Evet arkadaşlar, herkese selamlar, hepinize merhabalar arkadaşlar. Yeni bir M W T Tank Battles videosu daha birlikteyiz. Bugün e, yeni yılı iki bin yirmi dördü uğurladık. iki bin yirmi beşin ilk günündeyiz arkadaşlar. Şimdiden e, Rabbim yeni yılda hepinize sağlık, sıhhat, güzel, hayır, yani hayırlı bir yıl geçirmemizi nasip etsin öncelikle ama sağlık, sıhhat, güzellik, mutluluklar nasip etsin. İyi insan tanışmayı nasip etsin, iyi güzeller nasip etsin, sağlık nasip etsin. En önemlisi bunlar arkadaşlar. Allah hepimize mutlu olmayı nasip etsin. En önemlisi de bu. Vallahi arkadaşlar ben de şükürler olsun görüşmeyeli iyiyim. Hayata devam ediyorum. Umarım sizler de iyisinizdir. Ben devam yani hayatın, hayatın bittiği yok. Devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bugün ayın biri olduğu için malum yeni biletimiz geldi. Yine M K'ya buradan selam olsun. M K yine K F'li biri soruyor. Yani pazar ne zaman gelir? Pazar konusunda bilgimiz yok. Ben pazarı bir yenileyim de herhalde daha gelmemiş. Evet, daha bunlar, eski ekipmanlar pazara daha düşmemiş. Bakalım ne zaman düşecekler. Şimdi yeni bilet geldi. Yeni bilette neler var arkadaşlar? T U iki yüz yirmi iki var. V I P kısmında yedi gün e, özel hesap e, kış nöbeti var. Tamam, bu da güzelmiş. E, altın var. beş yüz altın. Tabii ki iş görür. Ya burada çok fazla bir şey yok ama yükseltme puanları falan var. Şey, M K üçler var, M K ikiler var. Gayet güzel. Ee, bir en son Type on tankı var arkadaşlar. Bu tank güzel aslında. Tankın e, ben yapısını, şey, yapısını sevdim. Kullanışını da sevdim. Ben size şöyle önce bir tanktan başlayayım incelemeye. Çok da vakit kaybetmeyelim. Zırhına bakalım. Şöyle şuralar kauçuk katman bunlar. Tam da bunlar paletin katmanları. Tamam. Önemli değil. Malzeme modu yüzde seksen kombine zırh. İşte yedi yüz milimetre sekiz yüz metremiş. bin üç yüz yirmi dört milimetre. Burası bayağı bir efektif. Aslında şöyle dümdüz baktığınızda şuradan yiyemiyor. Buradan yiyor. Burası altmış milimetre zaten. Bunlar şey e, tahrik tekerleği tamamdır. Top kolay kolay yemez gözüküyor. sekiz yüz milimetre gayet güzel. Şey arkadaşlar taret güzel. Üst zırh burada gövde üstü güzel. Tabii gövde altına her tank buradan her tank yiyor. Burası yedi yüz lira. Aslında şöyle efektifli falan açı. Şimdi şöyle bir şey var. Ee, bizim şu an günümüz modern tankların açı vermek diye bir şeyler pek yok. Yani ne kadar açı verseniz de bir şekilde yiyor da. Ama yine bin yüz yani açı verdiğimizde falan hani bir dokuz yüz kırk bire falan denk geliyor. Yani iyi, evet, koruması gayet iyiymiş. Ekipmanlarına bakalım arkadaşlar. Ekipman M K üç ekipmanlar çok uzakta duruyor bunda. Ee, zaten ben bunu açmama gerek var ama çok aç, bu gece görüş dürbününü açmadım daha. Onu da ileride açarım. Çok da mühim değil. Şöyle söyleyeyim size. Doldurucuyu niye uzağa koymuşlar biliyor musunuz? Bu tankın zaten e, doldurma süresi dört saniye.
Yani bunun yüzde onunu şöyle düşünün. Abi ben buraya kadar açtım. Ben bunu yükseltmek istiyorum dediğinizde sıfır nokta dört salise yükseltebilirsiniz. Yani dört salise, yani sıfır nokta dört saniye sıfır dört salise yükseltip düşürebilirsiniz. E, yani şöyle yüzde onu oldu. Şimdi mesela örnek veriyorum dört saniye bu. Örnek veriyorum yani en azından yüzde on olacaksa dört salise falan düşecektir. Hadi üç buçuk olsun hadi. Yani onun salise hesabıyla olmuyor. Ben şimdi bir de maça gireyim. Bunu ortalamada söylüyorum mesela, bir test maçına girelim arkadaşlar. Ha, bu arada mermilerini göstermeyi unuttum. İki tane zaten üç tane mermisi var da. Bu Type on mermisi bu altı yüz on beş deliyor. Bunun da delmeleri düşük mermilerinin. Bunu söyleyeyim size, mermilerin delmeleri düşük. Ee, en zaten bu M K üç mermisi altı yüz on beş deliyor. Bunun bir tane şey sabot mühimmatı var. İlk başta dört yüz seksen bir deliyor. Bu da dört yüz seksen deliyor arkadaşlar. Yani ben bunların ikisini bu şekilde aynı şekilde kullanıyorum. Ben bu şekilde kullanıyorum onları daha çok. Ama siz de farklı şekilde kullanabilirsiniz. Ben de test maçına götüreyim. Hızlılığı güzel. E, mobilitesi güzel. E, doldurma hızı çok güzel. Mesela dört saniyede üç, üç saniye, üç saniye falan dolduruyor. Ekrana kadar gelince kadar. Şimdi anlayacaksınız ne demek istediğimi. Bunun doldurma hızı normalde dört. Ama tabi ekranda ben hani düğmeye bastığım algılayana kadar tam dört saniye, üç buçuk saniyede falan dolduruyor aslında. üç nokta seksen saniye. Top mermi oraya gidince kadar. Doldurmasını falan görüyorsunuz. Gayet güzel. Şimdi önce zırt hızını göstereyim size. Hızlı mobilitesi falan güzel yani bu arada. Bakmayın, bayağı, gayet güzel, sevdim ben. Delmesi düşük olduğu için biraz hani tankın, e, çok iyi nişanlamanız gerekiyor. Nişan almanız iyi, iyi bir nişan almanız gerekiyor. Delmesi düşük çünkü mermilerin. Bir tanesi dört yüz seksen bir deliyor, bir tanesi dört yüz seksen deliyor. Aslında aynı deliyorlar yani ikisi de. Şöyle bir hasarını göstereyim. Bu, e, sabot mü-, mühimmatın hasarı on iki seksen attık ona. Hit koyalım. O da on üç deliyor zaten. Ama pardon, o da on üç, on üç K falan vuruyor, hasar vuruyor. Ama doldurma hızı iyi olduğu için kazanıyor zaten tank. Tankın hani görünüş falan bizim Leopard'lardan, hani Leopard muadili bir tank. Yani Leopard gibi duruyor tank ya. Yani oynarken anlarsınız. Leopard, e, Leopard'ın son modelleri gibi duruyor. Leopard iki A dördü andırıyor. Leopard iki A beşi andırıyor. Yani bir andırma var. Ben bakarsınız ben, ben zaten bu oraya çok girmiyorum. Zaten tanklar birbirine esinlenir muhakkak. Çünkü hepsi de NATO, NATO üyesinin tankları bunlar. Japonya'da öyle olduğu için. Ama tabii Japonya'da belli anlaşmalar olduğu için İkinci Dünya Savaşı'ndan sonraki bazı silah anlaşmaları var özel. Yani işte kendisi, e, savunma haricinde saldırı için ordu üretemiyor gibi gibi şeyler var. Bunları biliyorsunuzdur. Ama Japonlar da bu tank piyasasında hani Type, Type tanklarıyla hani Type, e, Type on, Type yetmiş dört zaten oynuyoruz. Type yetmiş iki seviye ama olsun varsın yine onlarla falan yine de bu şeye girdiler. Tank işine diyelim girdiler. Daha başka tanklar, çok fazla tankları vardı bu arada. Birkaç tane daha üretiyorlardı. Bunlar da zaten YouTube'da ya da internette bulunan YouTube kanalı, YouTube'daki tank kanallarına ya da internette bulunan tank yani bilgi kanallarına ya da sayfalarına öğrenebilirsiniz. Şu an çok fazla oraya girmeyeceğim. Ama Type onun tankını yani doldurması iyi, hızı iyi. Mobilitesi iyi aracın. Onu size söyleyeyim. Şimdi geçelim. Bunları bir oyun atacağız ama önce bir maça şey yapalım. Tu iki yüz yirmi ikiye bakalım. Gelen uçağımız da bu arkadaşlar. Tu iki yüz yirmi iki. Şimdi ben bunu ne yaptım? Ekipmanlarını açtım. Bir bunu açacağım şimdi. Daha bunu iki bin e, deneyim harcamam lazım. E, şimdi arkadaşlar bu uçağı şöyle düşünün. Bu uçağın e, X M D füzesini, yani burada M K üçü açtığınızda ekipman içindeki şuradaki M K, M K üçü ben size sırf göstermek için açtım. Bu arada birkaç gün uğraştım. Bir, bir, bu uçağın şey yoktu elimde hiç. E, deneyim puanım yoktu. Bir iki gün falan uğraştım başında, dedim ben dedim herkese dedim bilgi vereyim. Hem dedim Tu iki yüz yirmi ikinin performansını bir görelim. Bir de ekipman için burada X yirmi beş M L diye bir füze var. Çok ilginç değil mi? Bu füze e, ne şahmatta yok. X yirmi beş M L değil, X otuz sekiz M L var onda. Bunda yok mesela. Diğerine bakayım. E, Su elli yedi M'de yok o füze. M'de yok lan. M'in füzesi değil o. M'de e, X yirmi üç M var. Ama o da değil. Onun da muadili o değil. Mesela Su elli yedi Felon'da yok o füze. Felon'da X yirmi üç M var. Hani bunlar da değil. Bu zaten X M D açık bunda. Ee, ama Tu iki yüz yirmi ikide arkadaşlar burada e, X yirmi beş M L diye bir füze var. Bu füze lazer güdümlü füze. Bu füze sadece bu uçağa özgü bir füze. Ee, önce isterseniz ben size şöyle bir test maçına gireyim. X M D'nin performansı, X M D şu an zaten şu hali hazırda iki yüz elli vuruyor. Ee, peki bunu X yirmi beş M L takarsak ne olur? X yirmi beş M L yüz altmış deliyor ama ee, şöyle yapalım. Ben sizin kafanızı daha iyi bir, hani bir görüntü oluşturabilmek için bir tane X yirmi beş M L koyayım. Bir tane hava savunma hava hava füzesi e, hava hava koymayacağım ben. Ben direkt saldırıya odaklı bir uçak yapacağım ama burada R kırk üç diye bir füze var. R doksan üç var. Tamam, onu koyalım hadi. Hava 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 da olsun. Ama o zaman çok saldırıdan geri kalıyorum ben. Zaten bu ama uçağın amacı şey. E, vur çekil. X yirmi beş M L'yi buraya da koyalım. Bir tur böyle oynayalım arkadaşlar. Bir turda düz oynayacağız. Bakalım. Siz aradaki farkı anlarsınız. Bir test maçına gidelim. E, test maçına gidelim. Orada ben size anlatayım. Elimden dilim döndüğü kadar size ben olayı anlatmaya çalışacağım.
Şimdi bu uçağımız hızlı. Hızına buff vermişler. Yani bu uçak normalde e, önceden gördüğümüz şekillerde çok yavaş bir uçaktı. Hızı bufflanmış, hızı biraz elden geçirmiş bu uçağın ama manevrası çok düşük. Yani e, jetle falan hani yani şey yapamaz. İddia falan giremez. Jet, jetler bunu alır. Yani bu dönene kadar jet onun etrafını dönmüş olur zaten. Onu çoktan almış olur. Şimdi biz yükseklere çıkacağız e, burada. O ben optiği açmam lazım normalde. Optikte daha iyi olur ama benim önümde bu var. Buranın tamamı X, X, e, X M D füzesi döşeyebilirsiniz arkadaşlar. Bunu size söyleyeyim. Bu füze X, e, aslında X yirmi beş M L'ye gelirse X yirmi beş hepsini takamıyorsunuz. X yirmi beş buna, buna hariç bu X'ini takabiliyorsunuz sadece. Süzülmesi falan gayet iyi. Bu arada bu X yirmi beşin aynı şey gibi düşünün bunu. Hani T L yirmi füzesi vardı, hatırlıyorsunuz değil mi? Şeyden. Ee, hangisiydi ya? J on altıdan. J on altıdan bu füzeyi hatırlarsınız. Lazer güdümlü füze arkadaşlar bunlar. Gönderin hedefe. Lazerle bakmanız yeterli arkadaşlar buna. Hasarını gördünüz. otuz hasar veriyor. Gayet de güzel hasar verdi. Ki attık o kadardı da hala da elimizde füze var. Bir de X M D'yi deneyelim. Bu da iyi vurdu. Güzel. İsterseniz hepsini X M D döşeyebilirsiniz. İsterseniz hepsini lazer güdümlü döşeyebilirsiniz arkadaşlar. Bu tamamıyla size kalmış. Bunu bir oyunda oynayacağız şimdi. Bu şekilde bir maça girelim. Yani bu şekilde maça girelim. Ben de bu arada bir çay koyayım kendime arkadaşlar. Çaysız malum olmuyor. Bu şekilde bir maça girelim. Maçta bakalım bize neler olacak bir bakalım hep birlikte arkadaşlar. Şimdi senaryoya bakmak lazım. Hani çünkü her maç ayrı bir senaryo. Çevrim dışı değil, fetih modu. Çevrim içi girdik. Ben çayımı doldurayım o arada. Heh, Black Ghost'u kaptırdık ama sorun değil. Sorun değil. Tu iki yüz yirmi ikiye binelim arkadaşlar. Ben maça Tu iki yüz yirmi iki alınca geri döneceğim arkadaşlar. Bilginiz olsun. Evet, Tu iki yüz yirmi iki bombardıman uçağımızı aldık. Bakalım ne bize neler olacak arkadaşlar şimdi. Çok uzağa yakına girmeyeceğiz. Ee, uzaktan özellikle lazer güdümlü silah füzemizi kullanmaya çalışacağız arkadaşlar. Onları görebiliyoruz mu? Görebiliyoruz. Çok güzel.
Biz bayağı girdik ama X, X yirmi beş M L'yi de atalım. Hemen geri vites. Çünkü çok yavaşız. Burada uçak savarları direkt hedef oluruz. Zaten yolluyorlar şu anda da. Herhalde bize göndermiyorlar ama dikkatli olalım, olmamız lazım. Uçak savarları şu an açıktan hedefiz yani. Yavaşlatalım tankı. Adats var burada. Adats'a bir tane vurayım. Yani bu uçakta lazer güdümünü kullanmak da mantıklı. Allah. Şu V T'yi alalım, çıkalım buradan. Kaç kaç kaç. Gönderdiler bir füzeleri. Bakın çok ağır hantalız. Yani şey manevra yaparken hızımız çok düşüyor. Hemen o hızı toparlamak biraz zaman alıyor arkadaşlar. Ben kaçayım buradan. Burada kim var peki? Ee, hava savunma var mı? Monolit var. Yok. Allah. Şey, çok şey yapmayalım. Çok yakınlarda gezmeyelim. Hemen bize kilitleniyorlar. Bir geri gideyim ben. Bir ters uçuş yapayım. Şimdi onlar bizi tam net göremiyor. Ha ya kara ekibi savaşıyor tamam ama. Heh, olmadı o iş. Type yetmiş dört var. Hı, tamam onu aldık. X M D'leri de fırlatsak iyi olacak. Uzaktan oynayacaksın arkadaşlar bu uçakla. Yani bu uçakla çok yakına girmeyin. Yani sakın diğer şey jetler gibi hani ben gireyim, alayım, herkesi yok edeyim, öyle bir şey yok. Bu uçakta dikkatli oynamanız lazım. Bak çok hantalız şu an. V Z yüz yirmi bir bize vurdu. Hop. Bir yerden başka bir füze geldi ama neyse. Şöyle dolduralım. Ya Full X M D'de girebilirsiniz bu arada. Ama tabi uzaktan ee, bu X yirmi beş M L'yi oynamak daha güzel oluyor. Yani normal şartlarda bunu alabilirsiniz. Buraya bir tane hava savunma füzeleri, hava füzelerini koyarsınız. Yani pek hani M K üçü açmanıza bile gerek olmaz yani sizin. Yani ben sadece sırf sizi göstermek için açtım bunu. Ya bir dakika. Aa, buna Şahin dalışı olmaz. Buna Şahin dalışı yapmamak lazım arkadaşlar. Niye biliyor musunuz? Çünkü alırlar bunda sizi. Ya ben o manevra yapana kadar ben ölürüm. Uzaktan belli miktarlarda saldırı yapabiliriz. V Z yüz yirmi bir güzel. Lazerin çıkmasın yeter ki. Lazerin görüntüden çıkmasın yeter ki, tamam. Onu aldık. Pamir var orada. Pamir'e iki tane atalım. Çünkü zırhlı yanında var onun. Heh, onu da aldık. V T var.
Ben birazcık şey aldım. İnisiyatif aldım da. O jet bizi avlamak istiyor. Kaç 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 buradan. Evet evet jetler peşimize. Ah jetler. Evet jetlerden kaçış yok arkadaşlar. Güzeldi ama. Bir Type on'u alalım hemen. Güzeldi güzeldi güzeldi. Güzel. Ben hasarını sevdim. Şimdi bize kilitlen kim kilitleniyor? S B bir kilitleniyormuş bize. Bu Type on'un kendi üzerinde makinesi var. Bizim aynı şeye benziyor. Yani ama tabii onun kadar hasar hasar vermiyor. Topu var yani. Yine bir hava savunma topu var küçük. Ee, kaç milimetre bir topmuş bu? Ah yan zırhta delemedik. Delmemiz düşük arkadaşlar. Yan zırhları delemiyoruz. Ay ben senin yanlıklarını. Asayım ben sizde. Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel. Hemen gidelim A'ya oturayım ben. Monolit mi? Ah monolit şu aradan bir yerden vurmamız lazım. Monolit delemezsin bizim zırhı zor. Araya çok araya atman lazım. Ya monolit hakikaten şu anda öyle yani. Artık bizim arana zırhımızı kolay kolay delemez. Ah, bombaladılar bizi. Bakalım inşallah ölmeyiz ya. Jdam attı herhalde da. Hava savunmamız idare eder. Tabii hani bir Abrams X gibi değil. Abrams X'in hava, hava savunması çok çok daha iyi yani makinesi. Hani umarım bu oyun hani böyle aklınızda bir fikir vermiştir. Hani yani yine de güzel bir oyun oldu zaten. dört yüz hasar, küsur hasarlara ulaştık. Hadi be, menzilden çıkmaya da iyiydi. Şimdi Type on'un makinesi iyi. Silahın kendi topu iyi. Doldurma süreleri iyi. Yani yine de hani elimizden geleni yaptık. İyi de para aldık. İyi de deneyim aldık arkadaşlar. Daha ne olsun. otuz altı, yüz altı falan atmış onlar da. Onlar o kadar niye attılar anlamadım. Gerçi bizim de atmamış çok.
Umarım hani aklınızda şöyle bir fikir uyanmıştır hani uçakla ilgili. Ee, uçağı uzaktan oynamaya çalışın. Çünkü uzakta çok yakınlara girmeyin. Ee, uçakla çok yakınlara girdiğiniz zaman arkadaşlar e, slotlarına tekrar girelim. Şöyle söyleyeyim size, geliştirme, ekipman, buraya gördüğünüz şunu bir şunu açmadım ben daha, bir şunu açacağım. Ee, diğerleri açık zaten. Şu gizliliği falan açmanız gerekiyor. Dalga, dalga, dalga emici kaplama. Onları falan açma. X M D'yi açtık. Bu K altmış dokuzu açmanıza gerek yok arkadaşlar. Bu bir hava, bu havadan karaya füze. Ben size K altmış dokuzu şöyle göstereyim. Ee, uçaklar, pardon. Araçlar, uçaklar, Su elli yedi M, ekipman. Bunun K altmış dokuz burada açık. Bak ona kadar çıkardım ben onu. Silahların içinde K altmış dokuz var. Bunun yükleme süresi kırk saniye. Bunun niye bu kadar abi çok pahalı? Hani yükleme süresi uzun. Abi peki bu füzenin özelliği ne? Bu füzenin hedefleme aralığı bin altı yüz kilometre. Pardon, bin altı yüz metre. Yani bir nokta altı kilometre. Hedefleme aralığı uzun olduğu için, patlama hasarları falan yüksek olduğu için biraz öyle. Mesela çok bin altı, bir nokta altı kilometreden hedefleyip hedefe yolluyorsunuz. Yani önceden yolluyorsunuz. Bir de bomba işte düşme, e, mermisi bu. Yani sis bombalarından falan kolay kolay etkilenmiyor. Onu söyleyeyim. Şöyle söyleyeyim size, ben şunu fark ettim. Bu füzenin öyle bir özelliği yazmıyor. E, ama bu füze böyle sisli bir ortama atıldığında, sis basmış birine atıldı ki Exo'ya da selam olsun buradan. Ona ben çok atmıştım bu füzeden. Yani onu attığımızda falan şey yapıyor. Yani o noktayı vuruyor. Vurmaya devam ediyor. Yani hedeften ayrılmıyor hiç arkadaşlar. Bilginiz olsun. Herhalde belki de özelliği o diye düşünüyorum ben. O bende açık. Ben aslında e, Su elli, Su elli yediden de onları pek kullanmıyorum. Ben şu K B iki yüz ellileri falan kullanıyorum. Daha onlar daha hızlı dolduğu için. Öyle daha hızlı para kasılabiliyor. Ama biz mesela Su elli yediden değil, bu tarafa geçelim. Burada silahlardan X M D'yi açtığınızda X M D hepsine takılabiliyor. Bakın hepsine taka, X M D'yi takabiliyorsunuz. Bakın burada da var. Ama ben böyle oynuyorum. Hani X yirmi beş M L'leri takıyorum. X yirmi beş M L uzaktan çalışıyor. E, hedefleme aralığı bin yüz metre gayet yerinde. Ama illaki abi ben hani o noktaya gitmeyeceğim. Ya da K A beş yüzde açabilirsiniz. Hani bu da size kalmış. K beş yüzün hasarı da çok yüksek aslında. Hani buraya koyulabilir. Bir de hava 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 füzesine ihtiyacınız varsa R otuz yedi bunda zaten, ama şu birinci füze içinde gelen bir tane R doksan üç M füzesi var. Bu da bunun uçağın da kendi özel stok hava hava füzesi. Bunu da kullanabilirsiniz ama ben daha çok karaya saldırı için çalıştığım için uzaklardan saldıracağım abi, ben gitmeyeceğim düşmanın yanına. Düşmanı ben duymasın beni. Ben direkt onu yok edeceğim diyorsanız X yirmi beş M L'leri takarsınız arkadaşlar. Düşmanın içinden geçersiniz. Durum bu. Umarım hani aklınızda uçakla, uçakla ve tankla ilgili bir düşünce oluşmuştur. Evet arkadaşlar, ben videomu izlediğiniz için sizlere çok teşekkür ederim. Soru istek olursa her zaman buradayım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Yeni videolarda görüşmek üzere arkadaşlar.